Merhaba arkadaşlar, bu da başka bir yeni ürünümüz. Arkadaşlar paket içeriği bu şekilde, pille çalışıyor. Kutusu bu şekilde. Şurada kullanım kılavuzu var. Noktasal tespitlerde kullanabilirsiniz. Şimdi kasa aramaları derseniz buna bir şey diyemem ama yine testlerine bir görelim. Şu altı buçuk santimden başlayalım. Cihazım açık arkadaşlar. Şöyle bakalım. Arkadaşlar net yirmi santim. Şöyle göstereyim. Çektim. Net yirmi santim. altı buçuk santim çapında parçayı yirmi santimden algılayabiliyor. Bronz bir parçamız. Şimdi arkadaşlar altın yok mu diye soran olur. Alan arkadaş altınla deneyebilir. Bunu da on iki santimden görüyor. Şöyle yapalım. yüz T L'miz. Şöyle gidelim. Şöyle yapalım ya da on beş santim, on dört santim. Arkadaşlar on dört santim. Şöyle. Şöyle çektim üzerine. Net on dört santim arkadaşlar. Güzel bir derinlik arkadaşlar. on dört santim gerçekten güzel bir derinlik. Yine Çin parası. on yedi santim. Hatta şöyle yapalım. Biraz daha yanaştıralım. on yedi santimden başladım aşağıya doğru inmeye. Arkadaşlar bunu da net on bir santimden görüyor. Şimdi dışarıda inşaat işiyle çalışanlar var karşı tarafta. Belki duymayabilirsiniz. Şöyle tekrar net on bir santimden görüyor. yirmiye yirmi bir tabakta deneyelim. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle kırk santimden inmeye başladım yavaş yavaş. otuz yedi santim, otuz altı, otuz beş, otuz dört, otuz üç. Arkadaşlar net otuz iki santim. Şöyle bozmayayım.
Aynen net otuz iki santim arkadaşlar. otuz bir otuz iki santim net arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten çok güzel. Çekimleri çok çok güzel. Kesinlikle noktasal tespitlerde bu cihazı alıp rahatlıkla, gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkürler. Fiyat bilgisi için tekrar bizleri arayabilirsiniz.